Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak Kaan'ın taliplileri artıyor. Şimdiye kadar iki milyar dolardan fazla para harcanan proje için Suudi Arabistan talip oldu. Daha önce Türkiye'den Akıncı TİHA satın alan Suudi Arabistan, şimdi de beşinci nesil Milli Muharip Uçak KAAN için Türkiye'nin kapısını çalıyor. Bu gelişmenin ardından iki ülke arasında savunma sanayinde kapsamlı işbirliği için görüşmelere başlandı. Görüşmelere başlanmasıyla Suudi Arabistan heyetinde yer alan Suudi Arabistan Savunma Bakanı Yardımcısı El Biyari ve Hava Kuvvetleri Komutanı Bandan Al Saud İstanbul'da ağırlandı. Görüşmelerin üç gün sürmesi beklenirken Suudi Arabistan'ın iki bin otuzlu yıllara yönelik planlamaları çerçevesinde yüz adet Kaan uçağına sahip olmayı planladığı belirtiliyor. Suudi Arabistan görüşmelere başlansa da Milli Muharip Uçak Kaan'ın talipleri fazla. Suudi Arabistan'ın dışında Azerbaycan, Ukrayna, Malezya, Pakistan, Macaristan, Cezayir, Mısır, Kırgızistan, Kazakistan, Libya, Pakistan ve Nijerya'da Kaan'ı envanterine katmak istiyor. Riyad ile birlikte on üç ülkenin radarında olan M M U Kaan, son gelişmelerde de savunma sanayinde önemli rol oynuyor. tusaş testleri başarıyla tamamlanan ve geçtiğimiz aylarda ikinci uçuşunu gerçekleştiren M M U Kaan'ın ikinci prototipi için de çalışmalara başladı. Çalışmalar kapsamında ikinci prototipin iki bin yirmi beş sonunda uçması planlanıyor.